Vuruldu.
Kule offline.
<laughs>
<laughs>
Vurdum. Yüzünden vurdum oğlum önüne. Değiştiriyorum. Ben de.
Evet geldim abi. Değiştiriyorum.
Ha tamam, biri vuruldu.
Geldim abi.
<laughs> Kuleler iptal. <laughs> Dur lan dur. Mermi bitirme, aşağı ineceğiz daha. Şimdi.
Çık, devam devam devam. O binanın solunda var.
Solunda, solda.
Solunda var.
Bak. Anıl. Arka binanda. Pencerede.
Geliyor, sana geliyor, sana geliyor.
Sıkıntı yok, nasıl atamıyorlar. Gene vuruldu. Kanka. Şunu yapıyoruz. Sen aşağı iniyorsun.
Hangisi? Aha.
Tamam mı? Dikkat et şuraya. Aşağı iniyorsun. Yeşile gidiyoruz sonra beraber.
Tamam.
Kuleyi alıyoruz şimdi.
Ama orada iki kişi var bak.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Hazır.
Ben mi iniyorum önce?
Evet. Yürü.
Evet.
Vuruldum. Şimdi al.
Kule yeşilde adam var Ahmet abi.
Kule. Hazır deyince.
Ahmet abi burası çok dolu abi.
Kulede. Hazır mısın?
Hayır abi.
Hazır mısın?
Evet gel abi. Dur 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 dur.
Tamam.
Şurada adam var.
Yeşilde adam mı var?
Evet yeşilde adam var.
Has siktir. Bekle.
Yeşilde adam var mı?
Şu an negatif abi. Yeşil tek boş.
Levent.
Evet. Bak şurada adam var.
Yeşil tekli.
Şuradan çıkıyor atıyor.
Çekil. Şimdi mi? Şimdi mi? Gel.
Evet evet.
Sen de.
Ahmet abi senden hareket bekliyorum. Geldim, yanındayım.
Şu arkadalar.
Tamam, biri çıkıyor. Güven abi, Ahmet abi bir önde bir arkada var.
Kulenin içinde var.
Kule içinde var, bir tane de arkada var.
Kulenin içinde iki. Hey.
Hop.
İntihar görevine hazır mısın?
Ne için? Ben hazırım her zaman ha.
Sen sen kuleyi, ben altı alıyorum. Ya da ben kuleyi, sen altı yaklaşıyoruz.
Tamam.
Açıktan yaklaşıyoruz.
Anlaştık.
Alt senin, kule benim, tamam.
Tamam abi.
Hazır.
Evet.
Şimdi şarjör kontrol.
Ben yeni taktım.
Evet. Yürü.
Evet, yürü. Tamam. Vuruldum.
Ben abi kafadan vurdu benim abi.
Ah, bacağım yandı. Ah. Güzel temiz iş oldu Ahmet abi.